Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tank Force oynayacağız arkadaşlar. Hemen abone olup like atmayı unutmayın. Hemen geçelim. Tank Force'u çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden arkadaşlar Tank Force oynayacağız. Ya Tank Force'un ben videolarını çekmeye çalıştım tabii ki de. Arkadaşlar, bir dakika, kamerada bir şey var. İşte 2 saate yükleniyordu ya da hiç yüklenmiyordu. Sonsuz döngüye giriyordu arkadaşlar. Ben de o yüzden de oyun değiştirebilirim. Arada bug'a giriyor yani. İşte ben de arada bir oyun değiştirebilirim. Neyse, hemen geçelim. Allah'ım inşallah ya şey yapmaz. O Piro Çin tankı. Neyse, tamam ya. Hadi. Hayır hayır hayır. Tamam arkadaşlar, hemen geçtik. Lan artık ya.
Lan başlamış mı? Ya arkadaşlar videoma yorum atmışsınız da onu yapıyorum. Lan başlamış. Ay kasıyor oğlum. Çok kasıyor. Düzeldi mi? Oy baba Piro düzeldi. Oğlum lan ne oluyor? Ben neden kastığını biliyorum da relax. Hayır, hayır. Kasma kasma kasma. Oha oha. Kasıyor. Ha tamam, oh rahatladı. Sanırım kakasını yapıyor. Oh, ne oluyor? Kasıyor. Arkadaşlar bittik biz ya. Nerede bu? Lan ne oluyor? Şimdi neresi? Sen de şimdi. Kasması. O nerede? Bak, bas bas bas. Kasma kasma oyun oyun kasma. Reis sakin ol. Oha. Lan dön dön artık. Allah'ım. O bu. Yok. Reis gel beni takip et. Bunların içinden geçeceğiz. Ben nereye vuruyorum? Hayır, hayır. Bilgisayar kasıyor. Öldüm. Tamam, oyun kastı. Demek mi? Lan ya bir kere de donma be. Lan arkadaşım. Bir kasma be bilgisayar. Ha?
Ben sıçmadım. Beni gördü. Hayır. Oğlum. Ne yapıyor lan bu? Oğlum. Öldüm. Lan nereden? Söylemem lazım ya. Öleceğim. Lan arkadaşım oraya gitti. Ay ay. Hayır lan. Eee. Relax. Oba. Hiç relax değilim. Relax'a benzemiyorum. Kral bekle, o iş bende, yapıştırırım. Oy baba pirosun ya sen, helal. Tankın ucu nerede? Açıkta dolaşmak istemiyorum ya. Bu maçı yendik biz. Aha, adam buradan çıkıyor. Ben de oy baba piroya taşıyor diyor ve öldü. İki tane karşıda, oy o iki tane daha öldü. Haritadan görüyorsunuzdur yani. Tamam baba piro, ben gidiyorum. Oğlum şu Güney Koreli var ya. Bu ne yapıyor var ya. Çok iyi lan. Tam biz yendik ya. Relax.
Arkadaşlar tekrar aynı espri yapayım mı? Abubakar ben bakmam. Mbappe nerede? Geçen videodaki Mbappe. Ya olamaz. Öldü. Abubakar ben bakmam. Anladınız mı espriyi? Abubakar ben bakmam. Anladınız? Ay ay. Baba Piro ya kaç ay, yok. Ben kaçar. Ben seçtim. Baba Piro gel. Kaç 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 kaç. Taşı öldü. Kontrol. O son tek kişi, son tek kişi. Nerede o? Bilen? Bilen var mı? Aha. Koş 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 koş. Bas. Bas bas bas. Oy. Oğlum, adam beni öldürecek. Ay. Oy adam yedi bir tane giderken. Adamı canaz bas. Bu arada fulle giderken. Fulle fulle. Adam da fulledi ne ara. Fulle. Arkadaşlar bakıyoruz ya biz relax. Bir dakika bu arada bir şey göstereceğim size. Yani.
Mbappe. Ama 20 ranka geçmişiz. Uy! Arkadaşlar ödüle bak ödüle. Uy! Arkadaşlar bence güçlendirelim. Tamam arkadaşlar, hemen yükseltip videoyu kapatalım. Ya kaçıncı olduysam oldum ya. Hemen yükseltelim bence. Mesela bunlar ne? Bunlara şey yapalım. Ha, bunlar onlar. Tamam. Bir tane bunu alalım. Dedik ya bunu. Bir tane de bunu yapalım. Tamam, güzel. Şimdi diğerini yapalım arkadaşlar. Diğer tanka şu eklentiye ekleyelim. Bundan bir dakika. Lan Mbappe düşmüş. Mbappe iyi misin kanka? Şunu yap. Bunda sanki vardı ya. Nasıl yok? Yani yapalım. Oo, hepsinin gücü kaç oldu? Bakalım güçlerine. Bir dakika. Nereden bakıyorum? Başka ne eklentiler yapabiliriz ki? Mesela bu bir bunu arttıralım. 625 oldu gücü. Güzel. Çin tankı değil mi bu? Aynen. Çin tankını geliştirdik. Oo, bu ne? Tamam arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bir dakika. Hemen kapatalım videoyu. Bir dakika. Bir dakika. Ben seni gibi. Arkadaşlar. Şöyle bir yakışıklı olayım. Ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, değil mi kanka? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.